Seninle hiç bilmediğim bir yere sorgusuz sualsiz geliyorum. Sen bana hala güvenmiyor musun?
Asıl sen bana güvenmiyor musun?
Av olmak istemezsin değil mi? Başka kimse bilmez burayı. Bir avcının saklanacak noktaları olması gerekiyor. Bir avcı sırtını asla insana dayamaz. Nesneye dayar.
Leyla Demir olayında yeni gelişmeler ve görgü tanıkları var.
Kaçırılmasından bahsediyorum. Bunlar birlikte sevgili, bunlar sevgili.
Mümkün değil böyle bir şey.
Bir av avcısına aşık olamaz mı?